Herkese merhaba arkadaşlar. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, bugün arkadaşlar temizlik vlogu çekeceğiz. Ee, eminim güzel olacak arkadaşlar. Ben şimdi odamı tanıtayım. Arkadaşlar burası benim odam. Böyle iki yataklarımız var. Böyle televizyon odasıydı arkadaşlar burası. Oturma odasıydı. Ama biz yani şu küçük odadaydık ama buraya geçirdik arkadaşlar. Televizyon da burada kalacak. Bir tane daha televizyon alıp başka odaya geçireceğiz arkadaşlar. O zaman arkadaşlar başlayalım.
Evet arkadaşlar, Fatma'nın Dünyası YouTube kanalına, evine hoş geldiniz. Sizlere kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Bugün arkadaşlar çocuk odası temizliği yapacağım. Temizlik videosu isteyen bütün dostlarıma benden sevgiler, selamlar olsun. Buyurun arkadaşlar, cam sileceğim bugün. Ramazan gelmeden dedim e, temizlik yapayım arkadaşlar. Kısa bir video çekeceğim. Uzun olmasını istemiyorum videolarımın. Çünkü izlenmesinde sıkıntı oluyor arkadaşlar. Buyurun cam silelim. Cam suyumda ne var derseniz arkadaşlar, cam suyumu ben buraya hazırladım. İçerisinde arkadaşlar çamaşır suyu döktüm. Makine parlatıcısı döktüm arkadaşlar. Bir de içine lok döktüm arkadaşlar. Şimdi güzelce camımı sileceğim. Hava çok güzel Tekirdağ Çorlu'da. Misler gibi bugün. Bahar geldi. Artık havaları da e, belli olmuyor arkadaşlar. Bir gün yaz oluyor, bir gün kış oluyor. Aksaray'da kar yağıyormuş. Annemle konuştum. Mübarek e, Nisan ayında işte dallar çiçek açınca Rabbim inşallah bu sene de hakkımızda hayırlısını nasip eder de.
Arkadaşlar annem arada sırada suya batırıyor bezini.
Evet arkadaşlar, bugün e, çocuklarımın odasını sileyim. Yağmur yağdı buraya da. Yağmur yağınca illaki camlar lekeleniyor.
Bir de yakın çekim yapalım.
Yap aşkım, dışarımızı da göster.
Şöyle arkadaşlar burada da günlük güneşlik. Çok güzel.
üç dört günden beri biz Ecrin Nisa'yla temizlik yapıyoruz arkadaşlar. <laughs> Ramazan gelmeden bitirelim diye. Evde kimse yok. Ablalarımız çalışıyor, babamız çalışıyor. Ecrin'le biz de temizliğe devam.
Bizim burada niye hiç kuş uçmuyor?
Kuşlar hep camların önüne konuyor anneciğim. Camlarımızın önünü batırıyor.
Annem bu durumdan şikayetçi.
Evet, şikayetçiyim.
Arkadaşlar annem birinci camını sildi. İkinci camını da siliyor. Arkadaşlar ıslak bezle sildikten sonra bir de üstünden kuru bezle siliyoruz. Çünkü camlarda leke yapıyor arkadaşlar.
O yüzden makine parlatıcısı ve lok tavsiye ederim. E, lokla sildiğiniz zaman yağmur yağsa bile bir hafta camda e, su lekesi bırakmıyor arkadaşlar. Ben e, loku e, belki yirmi seneden beri kullanıyorum. Çok da memnunum. Herkese tavsiye ederim. E, mutfak temizliğini de deterjanlarımın ismini sormuşsunuz. Tekrardan bir mutfak temizliği yaptığımda arkadaşlar deterjanlarımın ismini de sizlere söyleyeceğim. Kullandığımı.
Bulutlar da çok güzel duruyor ha.
Parladı mı?
Çok güzel parladı.
Çok güzel parladı.
Videoda çok güzel. Ama dışarıda sanki şuraları iyi silememişsin anne.
Dışarıyı daha silmedim ki kızım.
Yok oraları değil, şuraları.
Orada dışarısının lekesi var oralarda.
Çok güzel.
<laughs> Baksana.
Evet arkadaşlar, o zaman biz camlarımızı silip gelelim. Evet arkadaşlar, biz camlarımızı bitirdik ama üstten bir tane daha sileceğiz arkadaşlar. Peteklerimizi siliyoruz şimdi. Anne şunlar çıkmaz mı?
Onları yazın yıkayacağım anneciğim.
Tamam.
Hepsini çıkaracağım. Baban burayı boya yaparken ben de
Petek de çıksın aradan diyor.
şimdi burayı ablan e, siyah istedi ya odasını.
Ha. Arkadaşlar biz duvarlarımızı siyah boyatacağız.
Ecrin, videoları kısa tut da uzun olmasın çünkü temizlik videosu uzun oluyor.
Tamam. Tamam. Duvarlarımızı siyah boyatacağız çünkü arkadaşlar ablam uyuyamıyor. Karanlıkta uyuyabiliyor abi ablam anca.
Buranın perdelerini de siyah yapacağım arkadaşlar. Güneşliğini de siyah yapacağım. Benim evim çok güneş aldığı için sorun oluyor. Camlarım silindi.
Parıl parıl oldu. Evet arkadaşlar, annem camlarımızı sildi. Şimdi arkadaşlar biz dolap düzenleyeceğiz. Ee, dolaplarımızın kapaklarını filan sileceğiz arkadaşlar. O zaman arkadaşlar biz hemen dolaplarımızı temizleyelim. Ama ilk önce içlerini göstermek istiyorum. Burası arkadaşlar günlük giyindiğimiz eşyalar dolabı. Burası da arkadaşlar elbise dolabımız. Böyle süslerimizi falan koyuyoruz buraya. O zaman biz düzenleyip gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi bezimi aldım ıslatıp arkadaşlar. Ve şimdi siliyorum. Buralara bir şeyler değmişti, sonra siliyorum.
Aşkım sen altlarını sil, ben üstlerini silerim. Anne kız temizliği değil mi Ecrin Nisa?
Evet, şurayı da oje değmiş annecik azıcık.
Değmiştir.
<laughs> Benim sayemde.
Olabilir.
Hemen arkadaşlar şuralarını siliyorum.
Tamam.
Hemen diğer kapağa geçiyorum. Bak buraya boyum yetişti güzelce.
Hı. Şimdi
Kapatıyoruz.
tamam. Dış taraflarını da sil. Ben sonra yüzünden giderim tekrardan senin sildiklerinin. Ee, yukarıda da arkadaşlar Rümeysa'ya vereceğim yorganlarım var. Çeyizine.
Maalesef ki evimizin dört biri çeyizle doldu.
Bismillah. Evet arkadaşlar, şimdi Ecrin'den ben devre alayım. E, temizliği ben yapayım arkadaşlar. Sonra yeniden görüşelim.
Evet arkadaşlar, şimdi annem sandığını e, siliyor arkadaşlar. Bu eskiden annem evlenirken sandığı ta bu yıla kadar burada durdu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu sandık benim yirmi senelik çeyiz sandığım. Koyacak yer olmadığı için çocuk odasına koydum.
Şöyle.
Ama bu sene inşallah köye götüreceğim giderken arkadaşlar. Fazlalık oluyor. Çünkü buraya ben çalışma masası falan koyacağım, kitaplık.
Arkadaşlar burayı biz üstüne eşyalarımızı falan koyuyoruz. Şimdi ben anneme devredeyim, ben sandığımızı açayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben sandığımızı açacağım. Arkadaşlar bu sandık anahtarlı. Ben bunu kilitlemiştim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu sandığın içinde benim yirmi senelik çeyizlerim var. Ee, yirmi seneliğin e, ha, hatıraları var arkadaşlar.
Oh voilà.
<laughs>
Burada
Biz Aksaraylıların e, en büyük çeyizidir sandık.
Burada arkadaşlar bizim çocukluk battaniyelim, battaniyelerimiz falan var böyle. Bu Rüme,
Çıkar onları. Evet arkadaşlar, bu battaniyeler hiç kullanılmamış. Benim çocuklarımın e, çocukluk battaniyeleri, hediye gelenler.
bu arkadaşlar Rümeysa ablamın çocukluk, çocukluk battaniyesi. Resmi bile var onlar. Bu kimin?
O da hediye. Rahmetli anneannemin hediyesi o da.
Ama öldü değil mi o kadın?
O battaniyede üçünüzü büyüttüm işte Ecrin. O da annemin hediyesi.
<laughs>
Bu da biz evlenirken arkadaşlar atkı. E, benim çeyizimde e, nişanlılıyken e, pırtı görmeye gittiğimizde alınan atkı.
Şöyle desenleri var arkadaşlar.
Evet. O zamanların meşhur e, çeyizleriydi.
Arkadaşlar bu televizyonların üstüne filan ser...
Hayır, o karyola eteği. Önceden e, karyola eteği olurdu arkadaşlar. Ben dikiş nakış mezunu olduğum için o zamanlar işlemiştim.
O ne? Karyola. Karyola ne?
E, şimdiki yataklara onun da dantelini işlemesini gösterebilirsin. Onun da işlemesi var.
Şöyle arkadaşlar dantel işlemesi.
Evet arkadaşlar, bunlar hep benim el emeğim.
Burada nama
O da benim çeyizimdeki namazlıklarım.
namazlığımız var arkadaşlar. Namazlığımız. Kırmızı bir tanesi arkadaşlar. Birisi de Türk bayrağının rengine benziyor. Böyle kırmızı beyaz gibi. Krem de olabilir.
Evet. Ve içerisi hep tencere dolu arkadaşlar. Benim çeyizimin tencereleri.
Burada burada arkadaşlar sinilerimiz var.
Şuraya koyabilirsin Ecrin Nisa.
Sini. Buna köyde sini diyorlar.
Burası hep tencere dolu arkadaşlar. Bu tencereleri ne yapacağım diye sorarsanız kızlarıma çeyiz vereceğim. Annelerinden hatıra.
Daha deminkinin küçüğü arkadaşlar. Burada arkadaşlar bir set olan tencere takımımız var.
Hepsi var. Ne ararsam var benim sandığımda.
Hepsi
Bıçak takımlarım var.
kepçelerimiz var. Böyle şurada arkadaşlar bu neymiş? He, salata falan doğrayıcı.
Salata ve kabak doğrayıcı.
Yani kabuğunu kesiyor arkadaşlar. Bunun arkadaşlar bardaklarını biz kullanıyoruz ama bunu kullanmıyoruz. Niye bilmiyorum. Ve burada arkadaşlar yine bıçak takımımız var.
Evet arkadaşlar, hepsi sandığımın içerisinde. Bunlara hiçbir zaman ihtiyaç duymadım. Çünkü yeterince mutfağımda var. Ee, bunlar da hep sandıkta yirmi üç seneden beri bekliyorlar. Eski e, zamanın ürünleri daha güçlü ve dayanıklı oluyor arkadaşlar. Ecrin Nisa kendine göre bir oyuncak buluyor.
<laughs>
E, oynuyor orada. Çelik tencerelerim de var arkadaşlar içerisinde.
Şöyle. Evet arkadaşlar bu bir çelik arkadaşlar. Çok dayanıklı. Eskilerin şeyleri daha çok dayanıklı arkadaşlar ve çok ağır. Ee, birazcık daha fazla ağır olabilir.
Evet arkadaşlar, burada çelik tencere olarak üç tane takımım var. üç e, takım. Birisi Rümeysa'ya, birisi Rabia'ya, birisi Ecrin Nisa'ya. Göster Ecrin. E, bunları anne hatırası Eskilerden olduğu için çeyizlerine vereceğim. Ağır bunlar arkadaşlar. Şimdiki çelikler gibi değil. Şimdikiler hafif. Bunlar ağır. Ee, o zaman benim e, düğünümde çok çelik e, tenceresi vardı. Almıştım ben de.
Bu da arkadaşlar
Kayınvalidemler de almıştı. E, fazlasını e, sandığıma koymuştum ben arkadaşlar. Hiç de kullanmadım.
bu da arkadaşlar düdüklü gibi bir şey. Düdüklüden biraz
O büyük tencere anneciğim.
bıçak.
Evet arkadaşlar, e, bu şekil e, tencereler vardı o zamanın e, modası.
Onun seti de var.
Sarı kulplu ve kapakları bunların e, düdüklü şeklinde arkadaşlar. Şu şu kapağı buna kapatır mısın Ecrin Nisa? Bu bunun.
Şu mu? Yok, bu bunun değil.
Bu bunun değil. Saatliydi arkadaşlar. Yemek piştiği zaman e, saatiyle e, size piştiğini söylüyordu.
Burada arkadaşlar saatli kapaklarımız var. Burada arkadaşlar yine metal tenceremiz var arkadaşlar. Çok güzel.
Evet, e, bunlar hep benim yirmi senelik çeyizim arkadaşlar. Bu şekil tencerelerim e, bu şekil arkadaşlar.
Burada arkadaşlar bardaklarımız var. Çok güzel.
Evet, bu bardaklarımda e, kullanmadığım bardaklarım.
Su bardakları gibi bir şey.
Bunları da Rümeysa'ya vereceğim arkadaşlar. Günlük kullanımında. Rümeysa'nın da çok çeyizi var.
Bu ne?
Küçük limon çatalı o da.
Limon çatalı çıktı arkadaşlar, minicik.
Evet. Ve arkadaşlar sandığımın içinde sabunlarım var. İyi böceklerin olmasın, e, bakteri üretmesin diye kokulu sabunlar var.
Göstereyim. Çok güzel kokuyor.
E, bu sandığımın üstünde benim yorganlarım da vardı arkadaşlar. Battaniyelerim de vardı. Ama çocuk odasına gelince tabii sadece sandığı koydum. E, diğerlerini de bazamın e, bazaların altına yerleştirdim. Çünkü Rabia ve Rümeysa sandığın üstündeki yüklüğü istemediler. E, bu şekilde arkadaşlar benim sandığım. Sandığımın içini de yerleştirdikten sonra inşallah tekrardan görüşelim.
Evet arkadaşlar, biz şimdi annemle arkadaşlar sandığımızın içini yerleştirdik. Ben şimdi arkadaşlar üstünü yerleştireceğim. Burada bizim kalemliklerimiz var arkadaşlar. Şöyle koyayım. Şöyle. Birisinde keçeliler var, birisinde tükenmez, birisinde kurşunlar var arkadaşlar. İyi, bunları koyayım. Burada benim arkadaşlar şey kumbaram var.
Diğerinde Ecrin'in on beş Temmuz parası var arkadaşlar.
Bunda arkadaşlar on beş Temmuz parası var. Şeker kutusuna koydum arkadaşlar. Yeni çıkan paralarımız, eski paralarımız falan var. Bir kuruş falan var içinde arkadaşlar.
Biz burayı yerleştirelim Ecrin. Sonra tekrardan gelelim, olur mu anne?
Olur.
Evet arkadaşlar, biz şimdi sandığımızın üstünü yerleştirdik arkadaşlar. Şimdi ben arkadaşlar...
Dolaplarımızı da temizledik arkadaşlar.
Evet.
Camımızı da sildik, perdelerimizi çektik. Şimdi ne yapıyoruz Ecrin?
Yataklarımız, yataklarımızın arasını süpüreceğim arkadaşlar. O zaman evet.
Yani yatakların altını çekecek Ecrin Nisa. Hadi Ecrin Nisa başla. Ecrin temizliğe devam arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi biz arkadaşlar odamızı süpürdük. Şimdi arkadaşlar yer sileceğim. Ee, içine ne kattığımı söyleyeyim arkadaşlar. Yer ve yüzey temizleyicisi döktüm arkadaşlar. Şimdi ilk suyumu köpürttüm. Şimdi sıkıyorum.
Ecrin Nisa bugün temizlikte e, bir ilki yaratıyor arkadaşlar. Full bir temizlik yapıyor annesiyle. Hadi anneciğim başla.
Şimdi arkadaşlar kilidini kapatıp hemen eğiyorum Viledamı. Şu taraftan.
Tabii ki Ecrin'den sonra ben tekrardan üstünden geçiyorum arkadaşlar. Ecrin anne ben sileyim diyor. Ben de tamam sil diye ona e, Vileda'yı verdim. Hoşuna gidiyor temizlik yapmak. Çünkü okul yok. Birlikte yapıyoruz arkadaşlar. Ne yaparsak Ecrin Nisa ile kitapta okursak, matematikte çalışsak, temizlik, yemekte yapsak her zaman yanımda bilin ki Ecrin Nisa var.
Ben olmazsam olmaz.
Evet, bu evde Ecrin Nisa olmazsa olmaz. Ecrin,
Mesela bir gün arkadaşlar ben yengemlerde yattım. Buradaki yengemlerde. Ee, annemler beni hemen özlemiş.
tabii ki özlerim, sen benim bir tanemsin.
Tabii de bir tane olmam gerekiyor. Çok konuşan bir yetim var.
O tarafı da sil. Heh.
Temizlik Ecrin'in işi değil mi? Aha. Şimdi arkadaşlar Ecrin'den ben devralayım. Ee, ben silmeye devam edeyim.
Evet arkadaşlar, şimdi annem benden aldı devreyi. Şimdi annem arkadaşlar yerleri siliyor.
Evet arkadaşlar, ranzaları çektim. Ranzaların altını süpürdüm. Sildim oraları arkadaşlar. Kısa kısa göstermek istiyorum. Çünkü e, bütün hepsini yaparsam, bu da e, Rabia'nın çiçeği.
Kaktüsümüz.
Aşkım bu tarafta karanlık çıkıyor video.
Evet arkadaşlar, şimdi annem halımızın üstünü süpürüyor. Ayıcıklarımızı koydum.
Güzel oldu mu? Evet arkadaşlar. Temizliği Ecrin Nisa ile birlikte yaptık. Kapılarına geldi silme. Kapıları beyaz olduğu için arkadaşlar çabuk leke belleniyor. Kapıları neyle sildiğimi sorarsanız kapıları bulaşık deterjanıyla siliyorum arkadaşlar.
Çok güzel elma kokusu koktu çünkü.
Bulaşık deterjanı kapılardaki lekeleri çıkarıyor. E, bulaşık deterjanında ne kullandığımı soruyorsanız hemen cevabını Ecrin Nisa verir.
Ne?
Ne kullanıyorum Ecrin Nisa?
Feyri.
Feyri. Evet.
Feyri elmalı arkadaşlar.
Ecrin çok sevdiği için Ecrin Nisa'ya sordum arkadaşlar. Elmalı olmasını çok seviyor.
Çünkü ev elma kokuyor. <laughs> Hiç elma almanıza gerek yok. Feyri alın yeter o.
Evet anneciğim. Bitti burası. Şimdi kapatabilirsin.
Evet arkadaşlar, biz şimdi temizliğimizi bitirdik arkadaşlar. Evlerimizi süpürdük, camlarımızı sildik, dolaplarımızı sildik arkadaşlar. Ee, burayı düzenledik. Ve arkadaşlar halımızı serdik. Yerlerimizi sildik ve ayıcıklarımızla videoyu bitirmek istedik arkadaşlar. O zaman arkadaşlar Fatma'nın Dünyası YouTube kanalına abone olmayı, like atmayı, beğeni atmayı, e, komşularınıza, arkadaşlarınıza söylemeyi unutmayın arkadaşlar. Bize sahip çıkın. Görüşürüz. Çocuk kalın.